Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen bölgelerde çocuklar için etkinlikler düzenleniyor. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta sanatçı Erkan Köse ve ekibi çadır kentlerde çocukların karşısına çıktı.
Trabzon'da bir bavul oyunumuzu birçok kez oynadık. İçişleri Bakanlığı ve AFAD Koordinasyonu'nda deprem bölgesine geldik. Şehir şehir deprem olan illerimize şehir şehir gezerek Trabzon'dan buraya bir nebze olsun gülücük getirdik, mutluluk getirdik buraya. Çocukların yüzünü güldürmek istedik. Bu oyunumuz birçok çadır kurulan kentlerde oynayacak. Çocuklara balon, sihirbaz gösterileri, kukla gösterisi, animasyonlar, oyunlar yapıyoruz. Bir nebze mutluluk verdiysek ne mutlu bize.
Çocukların afet travmasını atlatabilmesi için çeşitli etkinlikler düzenleyen kurumlardan biri de Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı oldu. Çadır kentlerde kurulan T üç Vakfı Oyun ve Etkinlik Çadırı, vakıf gönüllülerince çeşitli aktiviteler yapılıyor.
T üç Vakfı olarak e, afetin olduğu e, ilk günden itibaren iki yüz elli gönüllümüz, gönüllümüzle birlikte sahaya indik. İlk önce insani yardım boyutunda e, insanlara erzaklarını ulaştırdık, e, barınma ihtiyaçlarını karşılamaya gayret ettik. E, şimdi de artık konjonktür sık değişiyor, hızlıca değişiyor. Konjonktür gereği e, çocuklarımızın daha çok ilgi e, alanlarını, odaklarını, o psikolojiyi atlatmaları için farklı yönlere çekmeye çalışıyoruz. Burada da bu anlamda teleskopla görüntüleme yaptırıyoruz. Arkadaşlar e, gökyüzünü gözlemliyorlar. Yine sanal gözlükle sanal alemin e, farklı bir hazzını yaşıyorlar. Gerçekten de farklı bir duygu, çok farklı tepkilerle karşılaşıyoruz.